Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine iki şiş bir örgü modeli yapıyoruz arkadaşlar. Yapımı son derece kolay. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Büyükler için bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Şöyle yine bebe yünü kullandım. Anti-peeling özelliği olan. Buna uygun olarak da 3,5 numaralı şiş kullandım. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. 11 tane ilmek attım. Şöyle birkaç sıra bir ters bir düz lastik ördüm. Birer tane kenar ilmeğimiz. 3 3 3 olarak da örneğim için ayarladım. 3 örnek üzerine gösteriyorum. Yani 3'ün katları üzerine arkadaşlar. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyim. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bundan sonraki sırada modeli yapıyoruz. Modelimiz zaten sadece bir sırada oluyor. Kenar ilmeğimi de ters ördükten sonra şimdi örgümü çevirip bu sırada modeli yapmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırada 3 tane ilmeğimiz var. Bunun ortasındaki ilmeği şimdi öne alıyoruz. Şu iki ilmeği bu şişime geçirdim. Ve ilk ilmeğimi şöyle ortaya alıp ortadaki ilmeği ön tarafa geçirdim. İlmek değiştirdik. Sonrasında üçünü birlikte şişime takıyorum ve üçünü birlikte örüyorum. Bu şişimden çıkarmadan tığımın şişimin başını doluyorum ve tekrar aynı yere batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Sonrasında şişimden ilmeği bırakıyorum. Tekrar burada 1, 2, 3 ilmeğimiz var. Şu ikisini buradaki şişime alıp hemen ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Öndekini şişime takıp ortadakini tekrar onun önüne geçirdikten sonra 3 ilmeği birden şöyle kesiyorum, doluyorum ve bir kez daha aynı yerden ilmek çıkarıp tekrar 3 ilmeği elde ediyorum. 3 ilmek üzerine sıra sonuna kadar bu şekilde arkadaşlar bu işlemi yapıyoruz.
En son kenar ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz sadece bir sıra. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıp bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Yine kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Şöyle örgümün ön yüzünü çeviriyorum. Ve bu sırada yine kenar ilmeğimi örmeden alıp bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yine kenar ilmeğimi düz olarak ördükten sonra ve arka yüzünde yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İki örnek arasında bu şekilde düzü düz, tersi ters olarak şöyle bakın 1 2 3 defa örüyoruz. Birinci sırası modeli yaparken yaptıktan sonra döndüğümüz sıra. Ondan sonra bir kez daha gidip düzü düz, tersi ters yapıyoruz ve bu sırada yine hemen şu sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Modelimiz son derece kolay. Şöyle bakın 1 2 ilmeği aldım. Hemen yer değiştiriyorum ve üçünü birlikte kesip arttırıyorum ve tekrar bir ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunlara da aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Ben şimdi nasıl durduğunu görmeniz adına kamera arkasında modelimi hazırlayıp geliyorum. Bu da modelimizin ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok kolay ve kibarcık bir örnek. Bundan dediğim gibi çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Arka yüzümüz bu şekilde. Herhangi bir yamulma, kıvrılma yok. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.